Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ali Eymen bisiklet sürüyor. Uzun. Ağzına sıçayım, ne yapıyorsun? Pardon. Lan düdüklü tencerelik yapma, düzgün sür. Bana bir daha gelirsen küfür ederim, ciddi söylüyorum. Bana gelme. Lan frene bas. Lan frene bas. Oğlum ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi yiyor. Twerk atarak gidiyor tabii ki. Dişi daha yeni ameliyat oldu, özel bölgesi. O yüzden öyle gidiyor. Bu videoyu izliyorsan Ali Eymen, sen bir hızlısın. Ha, gel lan. Lan. Oğlum drift at, drift at da insanlar görsün. Ali Eymen ve Ali Eymen. Bana gelme. Bana gelme, dur dur. Ödümü kopardın. Kapatayım mı? Seni yaklaştırayım. Video kapanıyor.